Bismillah her hayrın başıdır. Bismillah'la başlanan işler hayırla başlar, hayırla biter. Bismillah İslâm'ın nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın, canlı cansız her yaratılmışın lisan-ı haliyle, kendine mahsus diliyle devamlı okuduğu mübarek bir kelimedir. Bismillah tükenmez bir kuvvet, bitmez bir berekettir. ALLAH'ın sonsuz rahmetine yetişmek için bir mi'rac, bir yol vardır. O da Bismillahirrahmanirrahim'dir. Besmele tek bir âyet olduğu halde Kur'ân'da 114 defa nazil olmuştur. Her sûrenin başında Besmele bir rahmet anahtarıdır. Bütün mübarek kitapların ve umum mübarek işlerin başında Bismillah yazılır, okunur. Besmelesiz kitaplarda, işlerde hayır ve bereket yoktur. Zira ebterdir. Rahman ve Rahim olan ALLAH'tan müsaade alınmamıştır. İrtibat ve münasebet kesiktir. Bismillah arşı ferşe bağlayan ve kainatı ışıklandıran nurani bir direktir, bir hattır. Bu hat kesik olunca alem zulmet içinde kalır. Bu nurlu ayete herkes her dakika muhtaçtır. Öyle bir hakikattir ki milyonlar defa tekrar edilse yine ihtiyaç vardır. Değil ekmek gibi her gün, belki hava ve ışık gibi her dakika, her nefes ona ihtiyaç ve iştiyak vardır. Bismillah'ta Rabbimizin en büyük ismi olan Lafzayı Celal ile beraber Rahman ve Rahim sıfatları da vardır. Bismillah güneş gibi nur kaynağıdır. Başkalarını tenvir ettiği gibi kendini de gösteriyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Besmele her kitabın anahtarıdır. Besmele Allah'ın isimlerindendir. Besmele ile Allah'ın ismi azami arasında gözün beyazıyla siyahı arasındaki gibi yakınlık vardır. Her mühim iş ki Bismillah'la başlanmamıştır, o işin sonu yoktur. Kapılarınızı besmeleyle kapatınız. Çünkü şeytan kilitlenmiş kapıyı açamaz. Besmele'nin fazilet ve esrarı o kadar çoktur ki, kalemler onu yazmaktan acizdir. Besmele surelerin tacıdır, dertlerin ilacıdır. Fatiha'nın fihristesi ve Kur'an'ın mücmel bir hülasasıdır. Birisi gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hazır bulunduğu bir sofraya oturarak besmelesiz yemeye başladı. Bir iki lokma alınca yemek tükendi. Durumu gören Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer bu adam Bismillah diyerek başlasaydı yemek hepimize kafi gelirdi buyurdular. Bismillah'ın en kısa manası Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, izniyle başlarım. Ya Rab, ben senin isminin yardımı ve bereketiyle okumak, çalışmak istiyorum. Her şey senin kudretinle, icadınla, tevfikinle olduğu gibi yalnız ve yalnız senin isminle başlıyorum demektir. Bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der. Evet, nasıl ki görsen bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren bir yere şevk etti veya cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir, devlet namına hareket eder. Bir padişah kuvvetine istinad eder.
Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki, zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor. Bizlere tablacılık ediyor. Her bir bostan Bismillah der. Matbaha-i kudretten bir kazan olur ki, çeşit çeşit pek çok leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der. Rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olur bizlere. Rezzak namına en latif, en nazif ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der. Sert olan taş ve toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namına der. Her şey ona musahhar olur. Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına, Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? Evet, o münim-i hakiki bizden o kıymetdar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetdar harika-i sanat olan nimetlerin Ehad, Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir.
Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise, öyle de zahiri mün'imleri medih ve muhabbet edip mün'imi hakikiyi unutmak ondan 1000 derece daha belahettir. Böyle ebleh olmamak isterseniz Allah namına veriniz. Allah namına alınız. Allah namına başlayınız. Allah namına işleyiniz. Her işte Bismillah'ı dilinizden düşürmeyiniz. Rahmet hazinelerinin en kıymetli ve en birinci anahtarı Bismillahirrahmanirrahim olduğunu unutmayınız.
حينما حل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي، من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي، من يستجيب الدعاء إلا الذي قد دعانا إليه، من لي غيرك ربي معقود فيه رجايا. لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم، إنني عبد ضعيف حظه لا يستقيم. لا لا تحرمني ربي من لطفك العميم، فسقامي أتعبتني يا ربي الرحيم. قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون. يا مجزلا بالعطاء لا حول لي كي أحال إليه، من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي. يا من لقلبي شفاء من كل داء خلقت دواء، من لي غيرك ربي يشفيني يا مولاي. لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم، إنني عبد ضعيف حظه لا يستقيم. لا لا تحرمني ربي من لطفك العميم، فسقامي أتعبتني يا ربي الرحيم. قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون. قل له كن فيكون. قل له كن فيكون.